üç sıfır sekiz sürümüyle birlikte muhasebe fişi basımında analiz boyutlarının sadece kebir hesaba göre gruplandırılması sağlanmıştır. Bunun için sistem ayarları, öndeğer ve parametreler, genel, öndeğer ve parametreler altında bulunan genel muhasebe, parametreler altındaki fiş yazdırma seçeneğinin altında bulunan fiş yazdırılırken alt hesapların üst hesapları da basılsın parametresine kebir hesap seçeneği eklenmiştir. Önceki sürümlerde yer alan kebir hesabın adı da kebir hesap artı alt hesap olarak değiştirilmiştir. Örnek olarak baktığımızda genel muhasebe hareketler altında bulunan muhasebe fişlerinin yazdırılmak istendiğinde ve ilgili parametre kebir seçildiğinde muhasebe fişinin sadece kebir hesaba göre yazdırıldığı görülmektedir.